Bir de yine şans noktası da Alhena ile birleşiyor. Alhena da çok önemli. Araplar tarafından gururla ilerleyen bir imaj veriyor. Yani Arapların sanki gururlandırılan bir insan olarak tanımladığı bir şey. Bakın, yapması gereken bir işi olan bilinçli ya da bilinçsiz bir görev edinmiş bir kişi, bu görevler ruhsal olduğu gibi artistik ve bilimsel alanlarda da olabilir. Yani Kaddafi'yi bu en çok yönetimsel alanda etkilemiş gözüküyor ve yakın zamanda sıkıştırıcı transfer alıyor. Gerçekten de hani gözden düşeceği, hatta bazı belki riskli sağlığı anlamında da riskli etkiler taşıyan bir takım göstergeler verdi.
Ama kolay lokma değil anladığımız kadarıyla.
Evet, çok etkin gezegenleri var. Hani bir şekilde belki de bunun üstesinden gelecek ama belli ki çok sıkıştırılma içerisinde olacak.
Çok zorlanacak.
Şimdi ben Mısır'ın astroloji haritasından bahsetmiştim bir önceki konuşmamızda.
Evet.
Buradaki türbülans da devam ediyor. Yani siz Orta Doğu'yu sorduğunuz için en böyle vurucu, yani birçok ülke var ama kısaca her birine değinelim istedim ben. Burada özellikle Mars derecesi 3 derece yengeç Mısır'ın ve bu derece Plüton'dan zaten sert açılar alıyordu. Bir takım hadiseler oluştu. Şimdi Uranüs buraya tam kareye hazırlanmakta. Yani Jüpiter buraya kare yaptığında Mısır'da çok büyük hadiseler oldu.
Mısır'da patlama oldu, mübarek gitti.
Evet, orada böyle bir özgürleşme hareketiyle birlikte, ama buradaki olaylar bence henüz tam yerli yerine oturmuş değil. Çünkü orada da henüz Uranüs daha Mars'a kare yapıyor. Yani Mısır'ın gerçekten önümüzdeki süreçte, hemen belki 1-2 ay demeyelim, önümüzdeki 6-7 aylık süreçte birlikte iç gerginlikler yaşama olasılığı çok fazla olduğu gibi ülkeler arası gerginlikler yaşama riski de var. Yani bazı başka ülkelerle de türbülanslar, uluslararası gerginlikler yaşama riski çok çok fazla. Onların da haritasına yine Satürn dönüşleri var. Ve tabii bu 3 derece Yengeç burcuna yakın bir yerde 9 derece Yengeç'te bir güneş tutulması deneyimleyeceğiz yaz aylarında. Yani ben bu yaz aylarını bilhassa Temmuz ayından sonrasını gökyüzüne büyük bir dizilim oluşuyor. Gezegenler arası büyük haç diyebiliriz ya da ona büyük kare diyebiliriz. Böyle bir dizilimde oluyor gezegenler. Yani bu dengelerin değişeceğine, aslında ben daha evvel de söyledim ya size, dünya daha sonra daha iyiye gitmek üzere bir müddet karışacak. Ama bence her şey doğal akışında, bu karmaşaların belki de yaşanması gerekiyor. Böylelikle bazı temizlenmeler olacak ve dengeler yerine oturacak ama bu biraz vakit alacak.
Peki Mısır'daki bu Dönüşüm, Satürn dönüşü dediniz. Nasıl bir yapı ortaya çıkarabilir?
Şimdi kendi içinde önemli sorumluluklar alma dönemi. Mesela Türkiye'nin de Satürn dönüşü var bu dönemde.
Hı.
Birazdan Türkiye haritasına değineceğiz. Bizim de Satürn'ümüz Terazi burcunda.
Hı.
ABD astrolojik haritasında Satürn dönüşü var. Çünkü onların da Satürn'ü Terazi burcunda.
Öyle mi? Ha.
Yani bazı ülkeler bu dönemde önemli sorumluluklar, özellikle Türkiye, özellikle Orta Doğu'da çok çok önemli sorumluluklar alacak. Mısır da kendi içinde. Yani hani Satürn dönüşü demek artık şapkayı alıp önüne düşünmek gereken bir zaman, gerçekçi olmak gereken bir zaman, daha somut kararlar almak gerekecek. Daha hani böyle şimdiye kadar böyle giderdi ama bundan sonra böyle gitmez denilen türden kararlar bu Satürn dönüşleriyle alakalı. Cezayir'in astroloji haritasından bahsetmiştik. Burada güneşlerin üzerinde bir tutulma olacak. 9 derece yengeçte 1 Temmuz'da.
1 Temmuz.
Yani burada da tek tek çok girmeyeceğim ama Plüton'dan da güneşleri sert açılar aldığı için Cezayir'de de uzun vadede suların çabuk durulmayacağını düşünüyorum. Ve Yemen astroloji haritasına bakmıştım. Hani burada da genel anlamda tek tek dediğim gibi girmeyeceğim ama Yemen astroloji haritası, Sudan astroloji haritası, Moritanya astroloji haritası, hep buralara baktım. Gerçekten riskli şeyler var. Ama biraz daha üstünde durmak istediğim Filistin astroloji haritası.
Ah, çok güzel. Evet.
Gerçekten de burada çok önemli.
Filistin'de Kasım
Filistin için 15 Kasım 1988.
Akrep Burcu olarak kabul ediyoruz.
Evet. Saat 02.40 alıyorum.
Evet.
Jerusalem, İsrail olarak alıyorum. Burada yine çok çok önemli bir derece Koç burcunda Mars var. Ve Uranüs tam bunun üzerine geliyor. Şimdi Mars'ı tetiklenen, yani Mars haritalarında öncü burçlarda olan ülke haritalarına özellikle dikkat ediyorum ben.
Mars'ı Koç burcu.
Mars'ı Koç burcunda mesela
Koç burcunda Uranüs'te 1 dereceye gelip
onu tetikleyecek, yani tam üstünde olacak.
atılganlık değil mi Mars enerjisi?
Evet, yani ama orada agresyonu da tetikleyecek. Askeri alanı ve açık düşmanlıklar alanını diyelim bir ölçüde etkilediği için bu dönemde özellikle İsrail'in Filistin üzerindeki baskısının artacağını ve burada gerçekten hem içeride belki Filistin'in bir takım çalkantıları olabileceğini bir yok.
Savaş. Bunu 1 Temmuz olarak mı kabul ediyoruz?
Uranüs'ün Koç burcuna geçmesiyle Mart ayından itibaren bu hareketler devrede.
Yakın zamanda bekliyoruz.
Bir derece Koç'ta Uranüs-Mars kavuşumu var. Nisan ayı başlarında. 2-3 Nisan civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tam oralarda bu iyicene tetiklenecek. Yani bu askeri anlamda bir takım üzerinde baskıların oluşması demek Filistin için. Zaten Satürn'leri de 0 derece Oğlak'ta, Uranüs buraya da kare açı yapmak üzere. Tam tepe noktalarında bir güneş tutulması olacak 1 Temmuz civarında. Yani haritanın her tarafı çalışıyor.
Çalışacak.
Dolayısıyla Filistin için tehlike çanları çalıyor diyorum ben ona. Yani gerçekten içeride ve dışarıda riskli bir dönem.
Irak'tan bahsetmek istiyorum. Şimdi evet, bu da benim aldığım harita.
Bu İran haritası.
Farklı haritalar alınıyor dünya astrolojisiyle uğraşan astrologlar tarafından. Ben 28 Haziran 2004 haritasını kullanıyorum.
Yeni bir Irak haritası yaptınız o zaman.
Var aslında 20 Mayıs 2010 tarihine yönelik bir yeni hükümetin kurulmasına yönelik bir harita üzerinden de konuşuluyor. Ama bu Irak'ın yeniden yapılandığı döneme ait bir harita. Ben bunu geçerli sayıyorum.
Pardon, Saddam dönemindeki İran haritasını yıkılmış mı kabul ediyoruz artık?
Saddam, evet, yıkılmış kabul ediyorum.
Yeni bir ülke olarak.
28 Haziran 2004'ü esas alıyorum.
Yani Yengeç Burcu.
Ve bu haritanın, evet, Yengeç Burcu çalıştığını da görüyorum. Birazdan göstereceğim. Özellikle hani bir petrol kuyusuna, rafinerisine bir patlama oldu. 28 Şubat civarıydı galiba.
Evet.
O bu haritayı tetiklemişti. Dolayısıyla bu haritanın doğru olduğunu düşünüyorum. Burada 1 Temmuz'daki tutulmayı esas aldım. Tam güneş derecelerinin üzerine yakın bir alanda olacak. Yani burada da önemli strateji değişiklikleri, hükümet içerisinde bazı değişimler gibi riskler ortaya çıkıyor. Ama ben en çok şu haritaya dikkat çekeceğim. 1 Haziran 2011 tarihi, pardon 2 Haziran 2011 tarihinde biz güneş tutulması yaşayacağız. Parçalı güneş tutulması. Bu güneş tutulmasını ülkelere göre, koordinatlara göre çıkartıyorsunuz. Özellikle 4. ev, 1. ev, 10. ev, 7. ev girişine gezegenlerin ay güneş tutulmasının denk geldiği lokasyonlarda bu ülkelerde veya bu bölgelerde önemli değişimler olacak demek.
Pardon, 2 Haziran 2000, onu unutmayalım.
2 Haziran 2011. Burada önemli bir güneş tutulması olacak.
Güneş tutulması.
11 derece 02 dakika İkizler Burcu'nda. Ve bu ana yönelik haritayı çıkarttığım zaman tam dip noktasına tutulmanın haritasının denk geldiğini ve iç güvenlikle ilgili bazı tehditler riskinin ortaya çıkacağını öngörüyorum burada. Irak'la ilgili. Ve çok enteresan, petrol ve likit şeylerin genel göstergesi Neptün tam bu civarda yükselen derecesine denk geliyor. Yani burada sanki petrol kuyularıyla, petrolle ilgili sıvılar, sular, denizler diyebiliriz Neptün için genel anlamda, ama sanki petrolle ilgili bir takım stresler yaşanabilecek gibi geliyor bana 1 Haziran civarında. Biraz öncesinde de tetiklenebilir ama asıl sonrasında ve Temmuz ayı özellikle bu anlamda dikkatimi çekiyor.
Bunu tarihe not alalım.